Bugün online oynuyoruz.
Evet. Arabama bineyim. Bin.
Eve git bakalım.
Tamam. Haritada ne şey? Görevde verebilirsin bak.
Yok, görev yok.
Evimiz yok. Allah'ım ya.
Öyleyse sen git bakalım dolaş.
Köpeğimiz arıyor. Selamun aleyküm baba.
Bir çekeriz bakalım.
Bak bakalım. Arabanın içinde göstereyim. Şöyle. Kaça çıkabiliyor? Bir tek ona. On basıyor. İyi.
Hayır, on falan bastığı yok. Bakın şurada. Bas sen.
Çarptım. Hı.
Lo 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 lo. Ben şöyle geleyim.
Ne oluyor? Abi. Abi sen bitirdin ki beni. Konum neresi?
Bilmiyorum.
Bakacağız işte. Konum şöyle bas.
Bu arada arkadaşlar şurada harita var.
Arkadaşlar bu arada arabayı çalmadım benim. Değil mi?
Evet, daha biz de yeni girdik oyuna.
Hı hı. Selamın aleyküm inek. Ne vuruyor?
Arkadaşlar bakın Ayaz Sinan
Abi geçemezsin, yolu kapıyorum. Hadi geç. Sana çıkıyor. Sen geçemen. Geçemen abi. Trafiğimizi de yaptım. Ya kim sıkıyor anca bana ya? Şimdi geleceğim, döveceğim.
Selamun aleyküm. Arabam park etmeye geldim. Arabam gizlice çantayı. Bay bay. Çantayı aldım abi. Bu hediye de bırakayım. Hadi.
Huu.
Sık. Aa, hediye. Hediyem hazır oldu mu? Hediyem. Hediyem.
Evet, bu adamlarla da savaş, çatış ve artık bitsin. Bunlar da bizim silahlarımız.
Video mu?
Evet.
Roket atarım. Hadi bakayım.
Şu mermiyi de göstereyim hemen. Şöyle.
Hadi bay.
Yandılar. Evet, araban turuncu mu sarı mı?
Sarı. Emirhan'ın en sevdiği renk. Değil mi?
Evet.
Şimdi hızını göstereceğim. He.
İçten sürsen görürüz aslında.
Dur.
Arkadaşlar şuna bakın. Kaç basıyorsun? Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Hadi yüz basacak. yüz, yüz on, yüz yirmi. yüz yirmi olacak. yüz on. Şu göstereyim.
Çok iyi sürüyorum değil mi abla? Senden.
Evet, benden iyi sürdüğü doğru. Yüze çıktı.
Abla bak bipleme de şöyle. Bak gel. Abi çekil.
Biplemeyi de hemen gösterir mi senin elinde?
Evet. Göster.
Dur bekle.
Göster arkadaşı. Arkadaş. Şöyle bastırıyorsunuz.
Dur bekle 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 bekle. Böyle korna çalıyoruz. Şöyle hatta yakından göstereyim.
Abi geç.
Wow.
Polisin yanında ben.
Arabanın son hali.
Polis abi. Selam ra. Polis abi de hiçbir şey demiyor. Polis abi. Bunda da mı?
Aranıyor arkadaşlar. O zaman video burada sona ersin. Görüşmek üzere.
Abla polis kovalıyor.
Görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar. Ve son driftimi atıyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.